Fenerbahçe'de bugün büyük gün, düzenlenecek olan Olağanüstü Genel Kurul'da, Mali Genel Kurul'da reddedilen on bir, on iki ve on üçüncü maddeler de dahil olmak üzere bazı diğer maddeler için Sadettin Saran yönetimi evet oyu isteyecek. Kaynak, Haber Merkezi, eski Başkan Ali Koç, reddedilen on bir, on iki ve on üçüncü maddelerle ilgili olarak, bu yetkilerin verilmemesinin Fenerbahçe'nin faaliyetlerini engellediğini ve geçmişte rutin olarak onaylandığını iddia etti. Aziz Yıldırım'dan sürpriz açıklama, Aziz Yıldırım ise dün yaptığı açıklamada yapılan genel kurulda genel kurul çoğunluğu da benzer saikle genel kurul gündeminin on bir virgül on iki ve on üç maddelerinde, torba, şekilde istenen yetkiyi reddetmiştir, dedi. Yıldırım gayrimenkul satışı istemiyor. Aziz Yıldırım'ın bu maddeler için torba yetki demesinin nedeni kendisine göre yönetimin, kulübün gayrimenkulleri, pek çoğu Yıldırım döneminde alındı, satma, kiralama veya ipotek etme konusunda geniş ve belirsiz yetkiler vermesi yüzünden. Yıldırım'a göre bu Fenerbahçe'nin mal varlığına ilişkin kararların genel kurulun denetimi dışına çıkmasına neden oluyor. Ali Koç'a göre Yıldırım yanıltıyor, eski başkan Ali Koç ise bu maddelerin kendi yönetiminde değil, Yıldırım'ın başkanlığı döneminde iki bin on üçten itibaren her genel kurulda oylanıp kabul edildiğini savunuyor. Bu yetkilerin torba yetki olarak gösterilmesinin yanlış olduğunu iddia ediyor. Aziz Yıldırım yine ret istedi. Aziz Yıldırım'ın dün yaptığı açıklamadan yandaşlarına bir şey değişmedi yetkiyi reddedin çağrısı çıkarılabilir. Burada önemli olan Fenerbahçe'nin iç siyasetinden uzak kalacağı konuşulan Ali Koç'un bugün genel kurula gelip Saran'a destek olup olmayacağı.